Olumsuz düşünmeyeyim diyorum ama yıllarca içeride kalabilirler.
Ne yıllarca? Biz onların tabutlarını alırız artık oradan.
Ay Songül Allah aşkına.
Ya bir kere şu ağzını hayra aç be.
Doğruyu söylüyorum, ne diyorum?
Bu arada bu ev Songül'le benim için aslında çok büyük.
Evet, evet. Şehir içinde bir yalıya mı taşınsak acaba Despina Hanımcığım? Yani burada da incin top oynuyor. Ben korkuyorum burada.
Yok be saçmalama. Dışarısı koruma dolu.
Doğru, sen de haklısın ama ne bileyim işte. Bayağı mahkum yolu gözlüyoruz ha.
Sorma.
Ayşegül, sen bari keyfini çıkar. Hadi biz evliyiz, senin öyle bir şeyin de yok. Hem o şapşaldan daha iyisini bulursun zaten.
Ay yeter saçmalama Songül. Yeter ya.
Aa! Ah, sigortalar attı herhalde.
Nerede bu sigortalar?
Bodrum'da. Aa, dur canım, korumalardan biri gider.
Ya bir şey olmaz. Bakıp geliyorum ben.
Ay benimki de radar maşallah. Hemen anladı, başladı ağlamaya. Despina Hanımcığım, ben biraz karanlıktan korkarım. Benimle gelseniz.
Songül kocaman kadınsın. İyi tamam geliyorum. Yürü. Maşallah Hasan Yağmur da evi inletti.
Aman ne olacak canım, sanki evde rahatsız olacak biri var. Oh, oh, aşkım gel, gel. Oğlum, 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 yavrum, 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 yavrum. Bakayım, bakayım. Korktun mu? Karanlıklardan mı korkuyorsun annen gibi yavrum?
Nerede bu sigorta ya? Bu ne be?
Ay, ne oluyor ya?
Ayşegül.
Ne oluyor ya?
Aa, Songül kapı açılmıyor.
Ne?
Açılmıyor.
Bir dakika, nasıl?
Bayağı.
Ay, oğlum gel bakayım sen. Gel çocuğum gel. Yok bir şey yok, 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 yok. Gel annem gel, gel. Sen yat bakayım şuraya.
Neşet.
Ayşegül selam. Ayşegül bir tanem. Bir yere kaçamazsın biliyorsun değil mi?
Çok acil hemen lütfen bir ekip yollar mısınız? Tamam, tamam çok teşekkür ediyorum. Geliyorlar. Gelecekler.
Hayır benim anlamadığım ne zaman bir şey olsa bu korumalar nereye gidiyor yani?
Ay bir bilsem. Ayşegül ne yaptı acaba?
Despina Hanımcığım, ben sizi korkutmak istemiyorum ama evdeki Neşet denen manyak olmasın.
Ya ben de ondan korkuyorum işte.
Ya.
Songül, bu odadan hemen çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım.
Bir saniye bir dakika. Bir şeyler bulsam. Ay şu olur mu acaba?
Dur tutayım mı? Dur.
Şöyle tutar mısın?
Tamam tutuyorum. Yavaş yavaş. Bakayım mı?
Of!
Tamam dur sakin.
Ayşegül. Sesime gel Ayşegül. Sıcak. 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 Sıcak.
Usta bassana biraz daha hızlı gidelim be, hadi be.
Ya şu telefonunu bir kullanabilir miyim be? Acil birini aramam lazım.
İyi al bakalım.
Eyvallah. Hadi aç şu telefonu hadi. Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Allah kahretsin. Alo Meltem.
Abi nereden arıyorsun?
Boş ver şimdi onu. Ayşegül'ün nerede olduğunu biliyor musun?
İşte birkaç saat önce konuştuk. Babasının evine gidecekti.
Ha, iyi. İyi tamam.
Abi Zülfikar...
Eyvallah.
Enfes kokuyorsun Ayşegül.
Songül! Despina! Neredesiniz?
Hanımefendi iyi misiniz?
Manyak içeride, içeride.
Nerede?
Aşağıda Bodrum'da. İçeride iki kadın bir tane bebek var. Dikkat edin.
Siz burada bekleyin.
Tamam hadi.
Gel.
Ayşegül. Prensesim. Saklambaç mı oynuyoruz? Küçükken çok severdim. Ayşegül. Ayşegül.
Of!
Ay hadi Songül, hadi ne olur.
Ay bir saniye. Despina Hanımcığım. Biz de anamızın karnından çilingir olarak doğmadık. Bağırttırmayın beni ya. İşte ah be benden ne kurtulmuş ki bu kurtulacak. Aslan parçası Songül be.
Ay tamam Songül, tamam. Ben şimdi aşağı Ayşegül'ü bulmaya iniyorum, tamam mı? Sen burada bebekle kal.
Ay dikkat edin ne olur. Ne olur dikkat edin.
Tamam.
Yavrum iyi misin? Çocuğum tamam. Tamam tamam tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.